AKINSOFT WOLVOX E R P teklif oluşturma. Pazarlama sekmesini detaylı bir şekilde inceleyelim. Pazarlama alanı sayesinde pazarlama personellerinin yaptıkları satışlar karşısında hak ettikleri primleri belirleyebilirsiniz. Cari kartınızda bulunan Özel Bilgiler iki sekmesinde pazarlama sistemini kullan seçeneğini aktif ettikten sonra üründen alacağı yüzdeyi ve işçilikten alacağı yüzdeyi buradan belirtebilirsiniz. Teklif bazında seçeneğini işaretlediğinizde görmüş olduğunuz alandan carinizin pazarlamacısını seçebilirsiniz. Cari kartından belirtmiş olduğumuz pazarlamacının üründen alacağı prim ve işçilikten alacağı prim otomatik olarak gelmiştir. Bu alanlar oran olarak ya da tutar olarak manuel olarak da düzenlenebilir. Satır bazında seçeneği seçilir ise teklifinizde pazarlamacıların satır bazında kazanacağı primleri belirtebilirsiniz. Pazarlamacı sistemini kullanmak için ise pazarlama modülünü kullanmanız gerekmektedir.